Haydi.
Şimdi nereye?
Dertlerinin bittiği yere.
Senden bir gün bile ayrı kalacağım ama bin yıl Vedat'la uğraşmayı tercih ederdim.
Haydi Nefes. İşte burası. Vedat'ı da merhametimi de gömdüğüm yer. Buraya kendi ellerimle gömdüm. Kendi ellerimle gömdüm ben bu adamı buraya.
Nefes. Gerçi senin de burada olman çok güzel. Belki Tahir'i kendi ellerinle gömmek istersin.
Be- belki biri çıkarıp kurtarmıştır. Allah'ım sana şükürler olsun bak Tahir. Vedat yaşıyor, sen katil değilsin.
Belki cesedini çıkardı ha?
Kim niye böyle bir şey yapsın ki? Hem Mithat abi söylemişti onu koruyan biri var diye. Ben onu vurduğumda onu kaçıran biri.
Çekil şu herifin önünden karıcığım. Çekil.
Kim yapar ula böyle bir şey?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Hayır. Bak böyle büyük bir günahtan Allah seni korudu, onu değil.
Başka çarem yok. Durmayacak. Onu her kim koruyup kollaysa buradan çıkarmış işte. Yaşadığına da eminim Nefes, durmayacağına da. Durmayacak.
Durmayacak. Evet durmayacak. Vedat yine Vedatlığını yapmaya devam edecek. Sana merhamet yakışıyor Tahir. Ve ben o merhametli adamı seviyorum. Sadece bana ve Yiğit'e olan merhameti değil. Herkese her şeye olan merhameti. Ceylan'ın ailesini bulamazsak ne yapalım, yapacak bir şey yok. Berrak'la birlikte bağrımıza basarız diyen Tahir'i. Sırf Yiğit istiyor diye balığı denize bırakan Tahir'i. Ben bu adamı seviyorum. Hem senin başına bir şey gelse, sen hapse girsen ben yaşayabilir miyim? Hem sen değil miydin biz hiç ayrılmayacağız, biz hep birlikte olacağız diyen? Son nefeste elim elimde. Birimiz düşersek diğerimiz kaldıracağız demedim mi? Sen bana Vedat'ı öldürdüm, gidip teslim olacağım dediğinde benim canımdan can gitti. Ama şimdi ben şükrediyorum. Sen hapse girmeyeceksin diye. Ben sensiz kalmayacağım diye şükrediyorum. Ecel ne zaman, nerede, nasıl gelir bilmiyorum. Ama geldiğinde ben senin yanında olmak istiyorum. Senin kollarında.
Sarıl bana, tenim sende soğumadan.
Sarıl bana, yüreğim kurumadan.
Sarıl bana, gözlerim kapanmadan. Sarıl bana, sarıl da, sarıl bana, sarıl da. Canı cana katsan da, aşkın ile yaksan da.
Bir klemp daha alacağım. Makas.
Önce bize vurulduklarını söylerler. Bizsiz yaşamayacaklarını. Sonra bizi vururlar. Bizi yaşatmazlar. Ölesiye sevdiklerini söylerler. Aslında öldüresiye severler. Sahip olmanın hazzını aşk, kışkırtılmış arzularını tutku sanırlar.
Yanılırlar. Onlar yanılır, biz yanarız. Bir seferinde Osman babam demişti ki, sabret kızım. Ama unutma, sabır boyun eğmek değildir. Mücadele etmenin bir şeklidir. Su taşı deler, delmesindeki sebep güç değildir. Koskoca kayaları bile deler. Peki nasıl? Sabırla akmaya devam eder de ondan. Sabret. Seni güzel günlere eriştirmesi için dua et ve inan. İnanıyorum. Sabrediyorum. Cılız bir ırmak da olsam akmaya devam edeceğim. Çünkü o günler gelecek biliyorum. Biliyorum. Bekliyorum.